Şunlar da gene bizim yürürlükten kalkmış Cumhuriyet demir paralarımız. Bundan bende çuvallardan var. Ya şimdi bizim adımız antikacı olduğu için şu kadar bir parayla yaşlı bir teyze satmaya getiriyor. Oğlum ilaç param yok ya da şu param yok. Acıyorum, alıyorum. Buraya da yere atıyorum. Burada böyle bir iki bazı işte insanlar geliyor, tanesini 1 liradan, acı ben 100 tane alacağım, 50 kuruştan vereyim. 1 liradan veriyorum. Şu da dönemimizde Roma Yunan'ın taklit bronz paraları. Bunlar gümüş kaplamalı. Bunların da tanesini 15-20 liradan satıyoruz. Bunlar orijinal olsa şu şekil bir para 1000 dolar yapar. Bunları günümüzde de antika diye satanlar oluyor. Şu da gene aynı şekilde bronzdan yapılmış, eskitilmiş, asitten eskitiliyor. Yani bunları ben kendim yapıyorum turistlik amaçlı. Gelen turistler bunları götürsün amaçlı oluyor. Türkiye'de para kazan. Ama çok bazı müzecilerimiz anlamadan bunlara eski tarihi eser diyorlar. Adamlara zorluk çekiyor. Havaalanlarına falan götüremiyorlar. Türkiye'de döviz bırakmaya geliyor. Dövizi bırakamıyor o zaman. Şunlar da satranç taşlarımız. Bronzdan, kurşundan da olanlar var. Bunlar bronzdan olanlar. Bunların tanesini 30-40 liradan satıyoruz. Bunların üzerindeki figürler genellikle Roma Yunan figürü olduğu için, Avrupa satranç taşları olduğu için onlar da bizim dedemizin, medemizin figürleri diye satın alıyorlar. Onlara da gene zorluk çıkarıyor. Bu zorluk çıkarmanın davası nedir? Müzemizdeki arkeologlar çok bilinçli olmadığından dolayı. Nasıl bilinçli olmadığından dolayı? Okuyor. Tamam, ben okumasına, kitap üzerinde yazmasına, çizmasına bir şey demiyorum. Bir de Türkiye genelinde bir sürü antika eşyalar var. Satılan yerler. Onları tek tek o antika, o müzecilerimiz müdüründen tutur, elemanından tutur gezecekler, görecekler. Eski neydir, antika neydir anlayacaklar. Onun için oturursa da eziyet çektirmeyecekler. Türkiye'ye döviz girsin. Çünkü sarı metal çok. Biz öğretiriz her şeyi. Türkiye'de her şeyi öğretiyorlar. Dünyaya ihracat lazım.
Türkiye'de metal mi bitiyor? Bitmez. Avrupa'dan geri alırız metalı, satın alıyoruz. Ham madde alırız, işler geri satarız. Yani kimileri böyle eskiye dönelik paralar olur, eski heykeller yapılıyor, bilmem ne oluyor. Yer altından bu kadar çok eşya çıkmaz ki. Dediğim gibi bizim Türkiye'mizden çok çıkan eşya 100 yıllık, 50 yıllık, 200 yıllık eşyalar. Onlar da dedelerimizden, ninelerimizden hala köylere gittiğimizde adamın dededen kalma orman köyleri var. 100 yıllık, 200 yıllık hala evindeki bakır eşyaları, malzemeleri kullananlar var hala. Onun için her çeşit eşya antika olmuyor. Tabi her çeşit eşya da hurdacıya da verilmez günümüzde. Onun için bazı müzecilerimiz de çok iyi bilgilenmesi lazım antikacılar gezik. En büyük bizim sorunumuz Türkiye'de budur. Adama uçaktan metal eşya götüremiyor. Bakır eşya. Gaziantep mesela, Gaziantep'te bakır eşya üretim yeri.